Evet arkadaşlar, birkaç gün aradan sonra tekrar birlikteyiz. Bugün size Bilecik Bozüyük yolundan sesleniyorum. Bu sefer müzikli bir video çekiyorum size. Bol müzikli.
Canlanıyor gözlerimde.
Arkadaşlar bugün İzmit depodan malzemelerimizi aldık. Önce Adapazarı'na uğradık. Sonra Bilecik ve Bozüyük'e gittik. Şu an geri dönüyoruz.
Bir tek resim bitirmiyor hasretini. Uykular haramdır bana duymadan nefesini.
Bugün şoförümüz Muhammed Biçer arkadaşlar.
Soğuyor sensiz Sabahlarım karanlık.
Merhabalar.
Geç de olsa anlıyorum. Dönmeyeceksin artık.
Her zaman olduğu gibi yine Ahmet Çağlar arkadaşımız beraberiz.
Ateşlerde yanacağım. Sensiz olacağım.
Bugün hava güzel.
Koydun beni bir başına.
Tam seyahat havası, gezme havası.
Kurşun aşkın silahını.
Kendinizi dışarı atın. Güneşe çıkın. B12 vitaminlerini alın. Hiçbir şey için üzülmeye değmez. Allah neşenizi bozmasın.
Sensiz deli olacağım.
Allah kazançlarınızın bereketini arttırsın.
Koydun beni Nasıl dayanacağım? Kurşun aşkın silahını vurdun beni en sonunda. Kuruyan topraklar gibi
Evet arkadaşlar, kanalımızı takip edin. Lütfen. Trafik kurallarına uyun, emniyet kemerlerinizi takın.
Ateşlerde yanacağım. Sensiz deli olacağım. Koydum seni Nasıl dayanacağım?
Evet arkadaşlar, kendinize dikkat edin. Birazdan tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.